Ve dün bir İsviçreli gazeteci de eğer olumsuz sonuç olursa ne olur diye şeklinde sorulduğunda da Abdullah Hoca öyle bir sonucu ortaya çıkartmamaya çalışacağım dedi. Maçla ilgili gelişme bu ama transferle ilgili de bazı gelişmeler var. Özellikle Hong transferinde ve Muhammed Cham transferinde bazı gelişmeler yaşanıyor. Kısaca onları da değinmek isterim. Hong transferiyle ilgili Trabzonspor uzun bir zamandır görüşme halindeydi ve geçtiğimiz hafta içerisinde, hafta sonuna doğru aslında oyuncu ve kulübüyle el sıkıştı. Hatta oyuncunun kendisi sosyal medya hesabından transferin gerçekleştiğini doğruladı. Genk kulübünün yetkilileri açıklama yaptı ama aradan geçen zamanda kulübü, daha doğrusu oyuncu serbest kalma opsiyonu koymak istedi. Burada bir anlaşmazlık yaşanıyor şu an itibariyle ama görüştüğüm yetkililer bunun aşılamayacak bir sorun olmadığını ifade ediyorlar. Diğer bir noktada önceki bağlantılarımda da söylemiştim. Muhammed Cham transferinde de ciddi hareketlilik yaşanıyor ve Trabzonspor Kulübü yetkilileri Clermont Kulübü ile 2 gündür çok yoğun bir temas halinde ve bu transferde de olumlu gelişmeler yaşanıyor. Hatta biz bu yayından önce bu ifadeyi kullanmıştık. Muhammed Cham da biraz önce kendi sosyal medyasından bir paylaşım yaptı. Dua ederken bir fotoğrafını koydu ve küçük de olsa orada bir 61 vurgusu yaptı. 61 de tabii ki Trabzon'un plaka kodu. Oyuncu zaten Trabzonspor'a gelmeyi çok istiyor ve kendisiyle Trabzonspor anlaştı ama kulübüyle de sürecin şu an itibariyle olumlu seyrettiğini söyleyelim ve sözü yeniden sana bırakalım Kerem.